Eşin sana vermiyor, gelip bana küfür ediyorsun. Gelin ne? Telme hayre. Vallahi la. Hele bir çay yap, bir çay. La çay la. Öyle değil mi? Yemin ederim ha, çok insan burada var. Yemin ederim ha, çok insan burada var. Eşinin elini ayağını öpüyor diyor, kurban olayım bir kere bana ver. Eşi de siktir git, vermeyeyim. Gelip benim yayınıma katılıyor, bana küfür diye de tennim. Lotu da kunni, bırak yerde tenne. Telme hayre oğlum. Sen niye bana küfür ediyorsun? Eşin sana vermedi, ben ne yapayım? Ben mi sana vereyim? Vallahi la. La, gelinler kaynanasıyla kavga ediyor. Geli burada bana diyor ki Emin Ağa bir fıs yap. Bacım ben niye fıs yapayım? Ben niye fıs yapayım? Gel beraber fıs yapalım o zaman. Madem bayansın. Erkek bayan eşitliği birdir diyorsun ya, kadına şiddete hayır. O zaman o bayana söyle gelsin, beraber böyle kıçımızı birbirimize yapıştırak, beraber usurak. Adalet budur abi. Erkek kadın eşitse usurumuz da eşittir. Lütfen. Burada ciddi olalım. Burası ciddi bir müessese. Rica ediyorum sizden. Hadi arkadaşlar, herkes elini taşın altına koysun. Birer tane asa atın. Lütfen. Hadi. Hadi. Ya. Geçmiş olsun.